Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlere civcivler yaptığım kafesi göstereceğim arkadaşlar. Bir de böyle kümesimde birazcık gezdireceğim arkadaşlar. Yani bakın, tavuklarım var burada, horozum. Baya büyük bir horozum var. Şöyle benden kaçıyor. Kolluklarımız boş. 7 tane yumurta aldım arkadaşlar bugün. Maşallah deyin. Nazar değil. 10 tavuktan 7-8 yumurta aldım. Civcivlerin karşısında ilk başta uzaktan böyle bir göstereyim. Böyle bir şey arkadaşlar. Kapısı burası. Şöyle açılıyor. Şöyle kapı. Arkadaşlar, açılıyor kapısı. Tamam, kapattım. Şöyle arkadaşlar. Şurada sulukları var. Şöyle astım. Burada böyle yemlikleri var. Daha yeni geldiler arkadaşlar. Korkuyorlar. Altı telli yaptım arkadaşlar. Telli kafes yaptım. Ve dışkıları aşağı düşünce. Sulu yükselteceğim ya. Alçak olmuş sulukları. Arkadaşlar böyle kafesim böyle altına babamla yaptık beraber. Şurada horozlarımı göstereyim size. Bakın bu geleceğin damızlığı olacak arkadaşlar bu horoz. Bu da bu tavuk şu şekilde tavuk arkadaşlar bu da. İbi ince sarı tavuk ya. Sonra burada bir tavuğumuz var, kızımız. Köy cinsi arkadaşlar bu tavuklar. Şöyle. Asıl horoz bu. İlk horoz olan Hint arkadaşlar. Bunu bırakacağım. Arkadaşlar bakın bu kalacak bu horozumuz şöyle. Güneş var. Yine ayağımdan ayakları temizlenecek böyle arkadaşlar. Dışarıları orada tahtalara gidiyoruz. İlk önceki yağmurdan dolayı arkadaşlar her yer ıslanıyor öyle. Güneş var ama bayağı solar böyle. Şey, evde şöyle 3 kolluğumuz var. Böyle size eve geçelim. Yumurtalarımı göstereyim arkadaşlar. Bugünkü dünkü falan biriken yumurta satışı yapıyoruz. Arkadaşlar Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Yasin Yaylı diye arkadaşlar. Oradan mesaj atabilirsiniz. Geldim arkadaşlar. Böyle dolapta yumurtalar var şöyle. 2 2 4 6 8 9 tane burada var. Arkadaşlar şöyle gelelim. Balkona da. Balkona geldim şurada. Şöyle arkadaşlar kollerde gönderiyorum. 15'li 15'li ya da 30. 15'li koller 2 4 6 8 10 11. 20 tane yumurtam var arkadaşlar öyle. 20 tane böyle viyol var. Ters olmuş. Bunlar böyle yumurta koymaya arkadaşlar. Viyoller. Böyle yumurta satışlarımız var arkadaşlar. Yumurta isteyen Facebook adresim Yasin Yaylı. Oradan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar.